Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce size e, limon ve zeytin çekirdeklerini çimlendirmeyi göstermiştik. Onların gelişimini de size bir video ile bunlardan göstermeye çalışacağız. Bugün de evde ananas nasıl yetiştirilir onu göstereceğiz. Meyve kısmını yedikten sonra kalan kısmı e, kökü olacak olan kısım burası. Yaprakların olduğu yer. Oradan ayırmamız gerekiyor. Öncelikle bunu çevirip olgun bir meyve ise e, birbirine ters yöne çevirdiğinizde yavaş yavaş kopuyor bu ve şu çıkıyor. E, bu kısım meyve kısmı. Bunu atmamız gerekiyor. Burası çimlenmeyecek. Çimlenecek olan kısım yapraklarının olduğu gövde kısmına biraz daha yakın olan kısım. Şimdi onun için birkaç yaprağını buradan bu şekilde koparmanız gerekiyor. Evet, belli bir yere kadar bunu yolduk. Yapraklarını e, ayırdık birbirinden. Şimdi bunu bıçağımızla o meyve kısmından ayırmamız lazım. Çünkü burası çürümeye müsait olan kısım. E, burayı çimlendirmeyeceğiz zaten. Çimlenecek olan kısım burası. Yapraklarının e, kopan kısmı oradan kök salacak. E, buradan birleşim yerinden kesebilirsiniz. Biraz daha yukarıdan da olabilir ama burası yeterli. Evet, bakın çimlenecek yer burası. Zaten hemen şimdiden bile belli. Bunun gibi buradan e, kökler atacak. Biz bunu suya bırakacağız. E, suyun içerisinde biraz kalması birkaç gün sonra kök vermesini sağlayacak. E, zaten şurasından, şu kısmından e, bir sapı bir de e, çiçeği çıkıyor. E, buradan ananas verecek yani. Kolay oluyor. Ilıman bir yerde durması yeterli. Şu şekilde suyun içerisinde bekletebilirsiniz. E, durmuyorsa eğer şuralarından kürdan yardımıyla belki hani şu şekilde askıda tutulabilir. E, biz biraz daha dar bir bardağı alırız. E, bu şekilde suyun içerisinde şu kısmın kalması yeterli. Buradan köklenecek. Köklendikten sonra gelişimini tekrar size göstermeye çalışacağız.